Evet, selamlar, merhabalar. Bugün A yüz bir'de satılan işte bu, e, aldın aldın kategorisinden Stanley bir litrelik termosu inceleyeceğiz hızlı bir şekilde. Ürünün yirmi dört saat sıcak, yirmi dört saat soğuk, beş günde buzlu bir şekilde içecekleri tuttuğu söylenmiş. Adventure serisinden bir model. Ee, etiketi işte on sekize sekiz paslanmaz çelik, B P A'sız, e, bu kapağında ya da bu e, sızdırmazlık elemanlarındaki plastik B P A'sız, e, olarak söylenmiş. İki tane, e, çeper yapısına sahip vakum, e, izolasyonu var. E, bu kapağının aynı zamanda, e, bir bardak olarak kullanılma, kullanıldığını yazmışlar. İşte sızdırmaz ve işte, e, rahat taşınabilir bir ürün. Burada da Stanley, e, ürünlerinin işte eksi yetmiş derecedeki işte buz fırtınalarına karşı dayandığı, işte üstüne mermiyle ateş edilmiş ancak ona da dayanmış. İşte kategori beş seviyesindeki kasırgalardan, e, yine sağ çıkmış ve yaklaşık işte bin üç yüz metre ediyor sanırım, yaklaşık olarak bin üç yüz metreden düşüp, e, hala işte bir işlevini yerine getirebildiğini yazmışlar buradaki etiketine. Ürün böyle. Zaten termosun çok da anlatılabilecek bir, e, noktası yok. Malzeme bilgisini verdik. Şimdi kapağını şöyle açıyorum. E, kapağı şöyle. E, yeterli bir bardak boyutunda aslında. E, üstünde bir sızdırmazlık, e, iç sağlaması için ikinci bir plastik kapak var. Stanley kapağı böyle. Bunu da açıyoruz şöyle. Vidalı bir yapı, yapısı var. Standart bildiğimiz termoslardan. Şimdi içinde bir tane kullanma kılavuzu çıkıyor. Ben şunu bir çıkarıp geliyorum hemen. Evet, çıkardım galiba. Evet. İçinde bir kullanma kılavuzu ile beraber geliyor. Ee, Türkçe yazmıyor sanırım. Şöyle bir bakalım. Evet, Türkçeyi görmüyoruz. O yüzden hemen İngilizceden bir bakalım. Ee, bununla ilgili neler yazılmış. İngilizcesi de evet burada. Hızlı bir şekilde en azından temizliğini vesaireyi söyleyeyim. Ee, dışındaki bu gövdesi elle yıkanmak durumunda. Bunu, e, bulaşık makinesine atamıyoruz. Ancak bu kapı, şu, e, bardağı ve şu plastik ürünü, e, Bu bulaşık makinesinde rahatça yıkayabiliyoruz. E, bunu yıkamak için de içine çok az miktarda deterjan ve ılık suyla doldurup e, yaklaşık beş dakika bekletip daha sonra da e, yumuşak bir bezle kurulamamız gerekiyor. E, bunun temizlenmesi de bu şekilde. E, ürünle ilgili kullanım e, uyarılarından bir tanesi işte sıcak, e, ılık e, süt, sıcak süt koymamak içine ya da işte bebek e, maması gibi içecekleri, yiyecekleri, içecekleri koymamak, o tarz gıdaları koymamak. Bunlar içinde bakteri üremesini hızlandırdığı için tavsiye edilmiyor. Bunun dışında e, ürünle ilgili çok da fazla dikkat etmemiz gereken bir nokta e, açıkçası yok. E, en iyi kullanım için de bir öneri var. Ondan da bahsedeyim hızlıca. İşte sıcak ya da soğuk e, içecekle doldurmadan önce, eğer sıcak e, bir içecekle dolduracaksak öncesinde e, kaynar suyu doldurup yaklaşık bir beş dakika bekletiyoruz. Daha sonra içeceğimiz, yani sıcak tutmak istediğimiz içeceği koyuyoruz. Böylece e, ilk şoku e, içmeyeceğimiz e, kullanım suyu alıyor ve çeperleri ısıtıyor. Aynı şekilde soğuk e, tutmak istediğimiz içecekler için de benzer şekilde soğuk suyu ya da e, kullanım soğuk kullanım suyu doldurup biraz bekletip daha sonra tekrar soğuk e, içmek isteyeceğimiz içeceği içine koyuyoruz. E, gazlı ya da e, vakum ya da e, basınç oluşturabilecek içeceklerin koyulmaması tavsiye ediliyor. Bu yüzden e, kola tarzı e, içinde gaz bulunan e, malzemeleri koymanız önerilmiyor. Eğer kapağı açamazsanız ya da açarken zorlanırsanız e, dikkatli bir şekilde kendinizden uzağa tutarak açmanız öneriliyor. E, bu ürünle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Ben de e, içine sıcak su doldurup e, yirmi dört saat sonra bakacağım gerçekten e, ne kadar hmm, sıcaklıkta bir suya sahip olacağım. Bununla ilgili de videoyu e, eklersem bu videoya kart olarak koyarım. Oradan inceleyebilirsiniz. Herkese teşekkürler.